Atayacağız. Türkiye'nin bilinen bir ilçesinde ocağımızın olmaması bizim için acı bir durumdu. Bunu şu an ocak açarak telafi etmeye çalışacağız. Allah'ın izniyle, Allah'ın yardımıyla yeni başkanımız Mahmut Başkanımız da ocağımızı çok güzel yerlere taşıyacağına inanıyorum. Başkanım.
Ülkücü camiaya hayırlı olsun inşallah.
Allah yar ve yardımcımız olsun.
Amin. Sağ olun. Allah razı olsun. Çarşambada güzel şeyler yapmayı düşünüyoruz. Özellikle e, gençlerimizi iyi eğitme konusunda işte yaz kursları, Kur'an-ı Kerim dersleri, geometri dersleri, yabancı dil kursları. E, amaç burada orta öğretim öğrencilerini kötü alışkanlıklardan kurtarmak. E, niyetimizi Allah biliyor. İnşallah hayırlısı olur. Güzel olur.
Bir senelik falan bir ara verildi galiba Ülkü Ocaklarına başka.
İki senedir yok. Ülkü Ocakları çarşambada yok sayılır.
İki senedir yok.
Hatta daha fazla da biz iki yıl diyelim. Bundan sonra sekiz on esnaf arkadaşla birlikte ocağı faaliyete geçirmeye karar verdik. Herkes gönül birliğiyle çalışıyor. İnşallah hayırlısı olur hakkımızda yani.
Bir dakika.